Merhabalar, Amerika genelinde göçmenlik hakimleri görevden uzaklaştırılmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta yine New York'ta göçmenlik hakimlerinden sekiz tanesi görevden uzaklaştırıldı ve Trump yönetimi göreve geldiğinden beri görevden uzaklaştırılan hakim sayısı yüze ulaşmış durumda. Burada tabii ki dikkat çeken konu görevden uzaklaştırılan hakimlerin ortak özelliğinin kabul oranlarının en yüksek olan hakimler olması. Tabii ki göçmenlik mahkemelerindeki iltica kabullerinin oranında bir düşüş olmasını bekliyoruz. Ancak sizin hakiminiz görevden uzaklaştırıldıysa endişe edeceğiniz bir durum yok. Yerine bir hakim atanacak ve dosyanız kaldığı yerden devam edecektir. Eğer duruşma tarihiniz çok yakınsa muhtemelen mahkemeniz iptal edilebilir ve size yeni bir mahkeme tarihi verilebilir. Ancak daha duruşmanıza varsa görevi devralan hakim kaldığı yerden dosyanıza devam edebilir. Burada sizi etkileyen taraf, eğer sizin hakiminiz kabul oranı yüksek olduğundan dolayı görevden alındıysa ve yerine gelen kişinin kabul oranı bu kadar yüksek değilse dosyanızı dolaylı olarak etkileyecektir. Ancak dosyanıza iyi hazırlanır ve gerekli şartları yerine getirirseniz hala iltica kabulü alabilirsiniz. Bu yönüyle de bu gelişmeyi belirtmek istedim. Dinleyen herkese teşekkür ederim.